Evet, Bismillahirrahmanirrahim. 54. Ayeti okuyorduk arkadaşlar. Ve kâle İbn İshak lemmâ raca'a Musa ila kavmihi ve ahrakal icle ve dera'ahu fil yemmi haraca ila rabbihi bimen ihtara min kavmihi fe ahadethum saikatu thumme bu'ithu. Musa aleyhisselam kavmine dönüp buzağı yakıp sonra parçalarını, tozunu suya savurduktan sonra kavminden seçtiği 70 kişilik bir heyetle tekrar ne yaptı? Rabbinin huzuruna çıktı. Derken onları bir yıldırım, bir ses, bir gürültü aldı, çarptı. Sümme bu'ithu. Sonra ne oldu arkadaşlar? Sonra tekrar diriltildiler. Fese'ele Musa rabbahu et-tevbete. Bunun üzerine Musa Rabbinden tevbe istedi. Li beni İsrail. İsrailoğulları için Rabbinden bağışlanma diledi. Min ibadetil icl. Buzağıya tapma günahından dolayı. Fekale Allahu Teala ise bunun üzerine şöyle buyurdu. Yani buzağıya taptıktan sonra İsrailoğulları tevbe etmek üzere Allahu Teala'ya 70 kişi daha, 70 kişi seçti Hazreti Musa ve onlarla beraber kavmin ileri gelenleriyle beraber Tur-i Sina'ya çıktı. Tevbe etmeye gittiler ve fakat orada onlar tevbeden başka bir günah daha işlediler. Bunun üzerine arkadaşlar Allah-u Teala bu cezayı onlar için öngördü. La illa en yaktulu enfusehum. Hayır, ancak onların nefislerini öldürmeleri durumu hariç. Kal. Febelagani ennehum kâlu li Musa nasbiru li emrillah. Bana ulaştığına göre diyor İbn İshak, yani bana verilen bilgiye göre ehli kitap tarafından ne oldu? Bir saniye arkadaşlar, şurada önceki. Febelagani ennehum kâlu li Musa nasbiru li emrillah. Biz Allah'ın emrine sabredeceğiz dediler Musa'ya. فَأَمَرَ Musa men lem yekun abedel icle en yaktule men abedehu. Bunun üzerine Musa aleyhisselam puta, buzağıya tapmayan kimselere emretti. Neyi?
En yaktule men abedehu. Ona tapanları öldürmelerini emretti. Fecealu yaktulunehum. Onları öldürmeye başladılar. Feheşşe Musa. Burada Musa aleyhisselam işte dirayetli davrandı. Yani onların cezalarını çekmek üzere. Febeke ileyhin nisâ ve sıbyan yatlubûnel affe anhum. Sonra kadınlar, çocuklar onların bağışlanmasını dilemek üzere ağlaya ağlaya, ağlaşarak ne yaptılar? Musa aleyhisselama geldiler. Fetâballahu aleyhim ve afa anhum. Bunun üzerine Allah-u Teala onların tevbelerini kabul etti ve onları affetti. Ve emera Musa en turfa anhum suyuf. Musa aleyhisselam da onlardan kılıcın kaldırılmasını emretti. Ve kâle Abdurrahman ibn Zeyd. Abdurrahman bin Zeyd diyor ki lemma raca'a Musa ila kavmihi. Musa aleyhisselam kavmine geldiği zaman ve kânû seb'îne raculen, ki bunlar 70 kişiydiler. Kad i'tezelu ma'a Harun el-icle lem ya'buduhu. Bunlar 70 kişi idiler ve Harun aleyhisselamla birlikte puta tapmaktan, buzağıya tapmaktan uzak kalmışlar. İ'tezele kelimesini biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Hazreti İbrahim ve ene ve a'tezilikum ve ma ted'un min dunillah diyor. Ben sizden ve sizin taptıklarınızdan ne yapıyorum? Uzaklaşıyorum diyorlar, diyor. Yine Kehf suresinde de ve idî i'tezeltumuhum şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Herhalde kopmalar oluyor bu arada. Bazı arkadaşlar da giremedi anlaşılan. Evet, Abdurrahman bin Zeyd diyordu ki فَقَالَ لَهُ مُوسَى اِنْطَلِقُوا اِلَى مَوْعِدِ رَبِّكُمْ. Ne dedi? O zaman siz Rabbinizle görüşmeye gidin, hadi. فَقَالُوا يَا مُوسَى مَا مِنْ tevbetin. Onlar da ey Musa bizim için bir tevbe var mıdır dediler. Kâle bele uqtulû enfusakum zâlikum hayrun lekum inde bârikum fetâbe aleykum. Nefislerinizi öldürün. Bu Rabbiniz nezdinde, yaratıcınız nezdinde daha hayırlıdır buyurdu. Bunun üzerine Allah-u Teala onların tevbelerini kabul etti. فَاخْتَرَطُوا السُّيُوفَ وَالْخَنَاجِرَ وَالسَّكَاكِينَ derken kılıçları, hançerleri ve bıçakları çektiler. Kal ve bu'itha aleyhim dababetun. Onlar üzerine bir bulut gönderildi. Fece'alû yetelâmesûne bil eydi. Sonra elleriyle böyle yokladılar.
Yoklamaya başladılar. Yani kim var kim yok. Ve yaktulu ba'duhum ba'da ve birbirlerini öldürdüler, öldürmeye başladılar. Ve yelkar raculu ebahu ve ahahu feyaktulehu ve huve la yedri. Kişi babasıyla veya kardeşiyle karşı karşıya kaldı ve bilmeksizin, bilmeden onu öldürdü. Kal ve yetenadevne fiha rahimallahu abden sabara nefsehu hatta yebluğallaha ridahu. Bu esnada bağırıştılar, çağrıştılar bu hengame içerisinde. Derken Allahu Teala kendi rızasına ermek için kendi kendini öldüren bir kula, öldürmeye yeltenen bir kula ne yaptı? Merhamet etti arkadaşlar. Sabera burada sabran öldürmek diye bir terim vardır. Yani burada kendi kendini öldürmeye, asmaya çalışan bir insan diyebiliriz. Kal fekatlahum şuhedâ'u. Onların ölüleri arkadaşlar. Katle kelimesi biliyorsunuz katil kelimesinin yani maktul kelimesinin çoğuludur. Fakatlahum şuhedâ. Onların ölüleri şehit oldular. Ve tibe ala ahyaihim. Allahu Teala onların dirilerinin tevbesini kabul etti veya tevbeleri kabul edildi. Thumma qara'e. Sonra Abdurrahman bin Zeyd şu ayeti okudu. Ve tâbe aleykum innehu huve't-tevvâbur rahim. Allahu Teala onların tevbelerini kabul etti. Çünkü o tevbeleri çok kabul eden ve merhamet sahibidir. Şimdi arkadaşlar burada daha çok Tevrat'ta anlatılan ve etraflı bir şekilde İsrailoğullarının üzerine bulutun nasıl çöktüğünü, nasıl birbirlerini öldürdüklerini anlatan bir tasvir var Tevrat'ta. Oradan kaynaklı bu anlatımları müfessirler naklediyorlar. İbn İshak olsun, Abdurrahman bin Zeyd olsun. Ve genelde arkadaşlar selef alimleri bu ayeti hakikate yormuşlardır. Yani İsrailoğullarının rivayetlerde anlatıldığı gibi kılıçları çekip işte buzağıya tapmayanların tapanları öldürdüğü veyahut da kılıçları çekip kim kime denk geldiyse birbirlerini vurdukları anlatılıyor arkadaşlar. Maturidi'nin tefsirine baktığımız zaman değerli arkadaşlar, Maturidi aynı dönem biliyorsunuz Taberi ile bu bilgilerin önemli bir kaynağı az önce de söylediğim gibi Taberi'dir. Maturidi şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar, bakın. Gâlel fakih Ebu Mansur. Buradaki fakih arkadaşlar malumunuz Maturidi bir Hanefi fakihidir. Ve o süreçte alimler genel itibariyle fakih diye isimlendirilir.
Ebu Mansur el-Maturidi diyor ki: لَوْلَا اجْتِمَاعُ اَهْلِ التَّأْوِيلِ وَالتَّفْسِيرِ عَلَى صَرْفِ مَا أَمَرَ اللّٰهُ اِيَّاهُمْ بِقَتْلِ أَنْفُسِهِمْ عَلَى حَقِيقَتِهِ. Şayet tevil ve tefsir ehlinin burada öldürmenin, yani kendilerini öldürmenin hakikate hamledilmesi gerektiğine yönelik icmaları olmasaydı ve illa lem nekun nasriful emre bi katl enfusihim ala hakikatihi el katl, hakikatel katl. Biz bu kendilerini öldürme emrini katlin hakikatini ne yapmazdık? Sarf etmezdik. Yani arkadaşlar şunu söylüyor Maturidi. Buradaki emir illaki birbirlerini öldürmeleri emri olmayabilir. Burada nefislerinizi öldürün. Yani nefislerinizi buzağıya tapma günahından arındırın. Rabbinize yönelin ve ona tevbe edin şeklinde bütünüyle manevi bir şekilde, yani mecazi bir şekilde anlaşılabilir diyor. Bunun gerekçelerini de uzun uzun sıralıyor. Mesela وَذَٰلِكَ لِأَنَّ الْاَمْرَ بِالْقَتْلِ كَانَ بَعْدَ التَّوْبَةِ. Çünkü katıl emri tevbe emrinden sonradır. Yani önce tevbe etmişlerse sonra niye birbirlerini tekrar öldürecekler? وَرْجُوعُهُمْ اِلَى عِبَادَةِ اللّٰهِ Ve onların Allah'a ibadete dönüşlerinden sonra وَتَّعَ لَهُمْ وَالْخُضُوعُ Ona itaat edip boyun eğmelerinden sonra meydana gelen bir hadise. Dolayısıyla niye burada kendilerini öldürüyorlar? Bunun delili de şudur. وَلَمَّا سُقِطَ فِي اَيْدِيهِمْ. Sukita fi eydihim nedir arkadaşlar? Bir deyimdir ve pişman olmaktan kinayedir. Yani bizim Elmalı yanlış hatırlamıyorsam sukita fi eydihim kelimesini vakta ki onların ellerine kırağa düşürüldü şeklinde çevirmiş. Yani ellerine kırağa düşmek arkadaşlar pişman olmak demekmiş. Hani Türkçe'de kulağına kar suyu kaçırmak diye de bir deyim vardır. Bir şeyden haberdar etmek anlamında. Dolayısıyla ellerine kırağa düşürülmek de pişman olmaktan bir ifadesiymiş, yani deyimsel bir ifade. Vaktaki onlar pişman oldular ve râv ennehum dallu kad dallu ve kendilerinin dalalete düştüğünü gördüler. Kâlû le illem yerhamna rabbuna ve yağfir lena lenekûnenne minel khâsirin. Rabbimiz bize merhamet etmez ve bizi bağışlamazsa biz hüsran olanlardan oluruz dediler.
Zahera bihâde, bununla ortaya çıkmıştır ki ennehum tâbû kable en yu'meru bil katl. Onlar kendilerini öldürme emrinden önce tevbe etmişlerdir. Ayetini de buna delil getiriyor. Başka deliller de zikrediyor burada Maturidi. Diyor ki işte peygamberlerin diliyle diyor kafirler teslim olmaları için, yani Müslüman olmaları için peygamberler gönderilmiştir. Eğer onlar Müslüman olurlarsa ne olur? Onları öldürmek, onlarla savaşmak caiz değildir. Çünkü göndermenin amacı nedir? Katil değil, dindir şeklinde bir delil getiriyor. Ve bunun bir toplu helak olduğunu, 70 bin kişinin öldürülmesi demek. Bakın burada Maturidi arkadaşlar rivayeti zikretmiyor. Sadece onun üzerine bir hüküm veriliyor. Katl istisal diyor mesela. İstisal arkadaşlar işte kökünü kazımak, toplu bir öldürüm, katliam yani genelin öldürülmesi demek oluyor. Dolayısıyla bu diyor küfrün bir cezasıdır. Halbuki burada tevbe vardır. Ve bunlar işte bu küfür ve inatlarını sürdürmemişlerdir, tevbe etmişlerdir vesaire diyor. Delillerini bu şekilde çoğaltıyor arkadaşlar. Ve diyor ki bu katil emri ve yusraful emr bil katl ila icihadi enfusihim bil ibadeti lillah. Onların Allah'a ibadetle nefislerini yormaları, nefisleriyle mücadele etmeleri ne sarf edilebilir? Ve ta'ati lehu bu şekilde söylüyor. Dolayısıyla diyor burada illaki hakikat, yani katlin hakikati anlaşılmaz şeklinde söylüyor arkadaşlar bu şekilde. فَعَلَى ذَٰلِكَ يُصْرَفُ الْاَمْرِ بِقَتْلِ أَنْفُسِهِمْ اِلَى مَا ذُكِرَ. Dolayısıyla burada nefisleri öldürme emri bil ma'nellezî vasafne, nitelendirdiğimiz anlama ne yapılabilir? Sarf edilebilir diyor. Maturidi böyle uzun uzun bu delilleri zikretmiş ama şunu söylüyor yani nihayetinde icma vardır diyor. İcma olmasaydı diyor bu anlama giderdik diyor. Dolayısıyla çok üzerinde durulmayan bir konudur arkadaşlar. Tefsirde icma diye bir kavram vardır.
Eğer selef alimleri bir anlamda icma etmişlerse, bir ayetin özellikle muhkem ayetlerin anlamında icma etmişlerse, o ayetleri tevil etmeye ya da farklı anlamlara gidilmemelidir. Bu tefsirde bir prensip olarak kabul edilmelidir. Dolayısıyla günümüzde yapılmış pek çok Kur'an'a dair yorum aslında bu kritere vurduğunuz zaman anlamını kaybetmektedir. Yani bununla ilgili son zamanlarda çalışmalar yapıldı. Mesela Şükrü Maden adındaki bir arkadaşımız, hocamız Karabük'te tefsirde icma diye bir çalışma yaptı. Mesela Taberi'de de bunun örnekleri çok fazladır. Şu anda vakit çok fazla kalmadı. Bir örnek daha zikredecektim ama Taberi'de bazı anlamları, hatta selef alimlerinin verdiği bazı alimleri icmaya muhalif olduğu gerekçesiyle reddediyor Taberi. Taberi ve Maturidi'de bu icma kavramı arkadaşlar önemli bir yer tutuyor. Dolayısıyla günümüzdeki pek çok tefsirin, geçen hafta da mesela size bir örnek vermiştim Firavun'un bu olmasıyla ilgili hadisede. Dolayısıyla pek çok anlam Selef-i Salih'in icmaına dayanarak ne yapılabilir arkadaşlar? Yanlış oldu, ortaya çıkartılabilir. Bu Kur'an'ın icazına aykırı mıdır? Yani evet, yeni bir anlam ihdas edilebilir. Bunu Fahrettin Razi ya da diğer müfessirler söyleyebilir. Yani selefin bilmediği bir anlam. Ama bu anlamların belli şartlara taşıması gerekiyor. Yani Kur'an'ın lafzına aykırı olmaması gerekiyor. Yani Arapların örfüne hakikat mecaz aykırı olmaması gerekiyor. Selefin verdiği anlama taban tabana zıt olmaması gerekiyor. Vesaire bazı şartlar dahilinde tabii ki yeni anlamlara da gidilebilir şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu icma meselesi tefsirde oldukça önemli bir yer tutuyor. Dolayısıyla bir önceki şeyde Maturidi'nin şu ifadesi önemli. Levlel içtima'u şeklindeki ifadeyi böyle anlamak mümkün. Levle içtima'u ehli tevil ve tefsir ala sarfi şeklindeki cümle bunu ifade ediyor arkadaşlar. Peki bu kadarla yetinelim bugünlük. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.